Mausen, bu tarihi şehir sadece coğrafi bir yer değil, aynı zamanda kültürel bir hazine. on üçüncü yüzyılda kurulan bu yer, Selçuklu ve Osmanlı İmparatorluğu'nun etkisi altında şekillendi. Şehir, stratejik konumu sayesinde ticaret yollarının kesişim noktası oldu. Burada farklı kültürlerin buluştuğu zengin bir sosyal yaşam gelişti. Mausen'in mimarisi zamanla değişen stilleri yansıtırken, tarihi camileri ve medreseleriyle de göz kamaştırıyor. Özellikle Mausen Kalesi hem askeri hem de siyasi bir merkez olarak önemli bir rol oynadı. Bugün bile bu kalenin taşları arasında geçmişin izlerini bulmak mümkün. Mausen, tarih meraklıları için keşfedilmeyi bekleyen bir hazine.